Efendim cümleten selamlar. Keyfiniz yerindedir diye umuyorum artık. Bugün de keyfiniz yerinde olsun. İnsanı delirtmeyin ya. Bugün de keyfin yerinde değilse güzel kardeşim, tanıdık iyi terapistler var. Tavsiyede bulunabilirim. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Hani bugün de keyfi yerinde olmayan, bugün de kulp bulan, ona buna laf eden, yani işte bu niye oynamadı, şu niye çıktı falan diyenler var. Öyle ruh hastaları yüzünden bugün iki tane WhatsApp grubundan ayrılmak zorunda kaldım. Ama hani onları daha sonra anlatacağım ama yani bugün de keyfin yerinde değilsen normal değilsin. Ben bir takımın herhangi bir derbi maçında bir takımın rakibine karşı böyle bir üstünlük kurduğunu daha önce görmedim. Ve bu tesadüfle falan açıklanabilecek bir şey. Mesela 6-0 tesadüfle açıklarsın. Galatasaray'ın bizi Federasyon Kupası finalinde 5 atarak yendiği maçı tesadüfle açıklarsın. Pek çok farklı galibiyeti tesadüfle açıklarsın. Skor tabelasının oyundan daha fazla olduğu maçlarda onlar. Bugün tam tersine hani İrfan Can hat-trick yapabilirdi. Dzeko hat-trick yapabilirdi. Biz bugün maçı 8-1 falan 8-0 kazanabilirdik o saçma hatada olmasaydı. Normal olurdu yani. 4 gol beklentisine ulaştığın, rakibe kalene şut çektirmediğin, kalecinin yere yatmadan maçı bitirdiği falan maç oynadık. Maçın başından sonuna kadar her anında üstün oynadı Fenerbahçe ve keyfin yerinde olmak zorunda artık, kusura bakma ve saygı duymak zorundasın, işte değerini bilmek zorundasın, yiğidin hakkını vermek zorundasın. Bilmem anlatabiliyor muyum? Yani bugün artık biraz sakin, mutlu, ya şunun keyfini çıkarmak zorundasın. Kusura bakma. Keyfin yerinde olmalı bugün. Şimdi şuradan gireceğim. Daldan dala atlayabilirim bu arada. Yani aklımı kafatasımda tutmakta zorlanıyorum. Çok çok keyiflendim maçı seyrederken. Çok keyiflendim hem de. Hani uçtu gitti kafam. O yüzden daldan dala atlayacağım video olacak. Kusura bakmayın. Ama şuradan girmek istiyorum. Tahtaya da onu yazdım. Aslında iyi başladık. Rıza Çalımbay dedi bunu. Maçtan sonra röportajına Rıza Çalımbay aslında iyi başladık diye girdi. Şimdi çok güldüğüm için hani gülmem bitti, bir dakikalarca güldüm, ardından kamerayı açabildim. Oradan başlamak istiyorum. Bak güzel kardeşim, Fenerbahçe ilk 10 dakikada maçın 10. dakikası itibariyle Fenerbahçe golü atmış. Orada kestik, istatistiğe bakıyoruz. Tamam mı? Ne olmuş ilk 10 dakika diye. Bak ilk 10 dakikada bir gol attın. Bir gol olabilecek topun direğin dibinden dışarı çıktı. Dzeko'nun kafa vurduğu toptan bahsediyorum. Rakip ceza sahasında 4 defa topla buluşmuşsun. Beşiktaş bir defa gelmiş ona kadar. 60 tanesi başarılı, 73 tane pas yapmış Fenerbahçe. Beşiktaş 29 pas denemesinde 19 başarılı pas yapabilmiş. Yani <laughs> rakibin 4 katı başarılı pas yapmışsın neredeyse. 10 dakikada. Bu arada işte %65 falan gibi toplu oynama oranında Fenerbahçe'de. İlk 10 dakikada Rıza Çalımbay dedi ki maç aslında iyi başlamıştık. Arkadaşım bir de Twitter'da ya maç 0-0 başladı ya ondan bahsediyor herhalde dedi. Şimdi böyle bir durum var bak. Ya, maçın ilk saniyesinden sonuna kadar penaltı pozisyonunu hediye etmiş olmasak korkunç böyle bir arka arkaya 2 tane 3 tane hata zinciri orada var.
Beşiktaş muhtemelen yani penaltı pozisyonu olmasa belki o dakikalarda ikinci golde bulacağız ve ardından çok çok daha bambaşka tarihe geçecek bir maç olacaktı belki. Gene tarihe geçebilirdi ikinci yarıdaki performansı. Çünkü Beşiktaş'ın zaten dağıldığı ilk yarının sonunda belliydi. Ama hani her halükarda tekrar tekrar söylüyorum, ben böyle bir üstünlük görmedim. Şimdi maçla alakalı herkes de aynı şeyleri dinleyeceksin zaten. İstatistikler çok acayip yani. Fenerbahçe'nin işte gol beklentisi oranı, çektiği 21-22 tane şut, işte rakip ceza sahasında 42 defa girmesi, işte Beşiktaş tarihinde böyle bir derbi oynanmıştı bilmem kaç 14 yıldır bu kadar bilmem ne olmuş falan filan gibi milyon tane istatistik var. Bunların hepsini zaten önümüzdeki günlerde ve bugün böyle deli gibi duyuyorsunuz muhtemelen. Hani bunların üzerine çok fazla odaklanmanın da manası yok ama maçla alakalı ne bekliyordum, ne oldu falan biraz böyle taraftar gözüyle, futbol anlamaya çalışan bir taraftar gözüyle konuşmak istediğim şeyler var. Şimdi maç başlamadan önce kadrolarda bir girelim. Kadrolar açıklandı. İşte Samet ve işte İsmail oynamayıp Crespo'ndan da unuttum ya. Crespo tercihiyle hemen hepimiz ona odaklandık doğal olarak. Şimdi maç başlamadan önce attığım tweet, arkadaşlarımla konuşuyorum. Dedim, İsmail'in oynamasını anlamıyorum. Şimdi aklımda tek bir şey var orada. Hani mana bulmaya çalışıyorum ya her zaman. Hep söylediğim şey, biz haftada bir defa takımı seyrediyoruz, iki defa maçlarda seyrediyoruz ama hoca takımda 7-24 beraber, hoca ve ekibi. Hani onlar bizim görmediğimiz bazı şeyleri görüyor olabilirler. O yüzden anlam vermeye çalışıyorum ilk 11'lere her zaman. İlk 11'i eleştirmekten kaçınırım mümkün olduğunca. Ama hani nasıl anlam verebilirim buna? İşte İsmail herhalde belki Nordsjælland maçından sonra mental olarak bir işte çöküş yaşıyor, bir travma yaşıyor, psikolojik olarak işte bir stres yaptığı falan. Yani belki adam bu şimdi stres yaparsın, uykunu da etkiler, fiziksel durumunu da etkiler, sahada elin ayağın titriyor falan durumuna. Belki idmanlarda bunu görüyor İsmail Hoca. Tamam mı? Yani belki evet bu İsmail'in hatası değildi. Daha geçen sene 10 numaralı oynayan adamı yanında altyapıdan bir çocukla beraber stoper oynatırsan Danimarka deplasmanında bunların olması beklenebilirdi belki. Hoca da müdahale edemedi o maçta. Ama hani belki sonrasında kötü etkilendi İsmail. Belki o yüzden oynamıyor. Şimdi düşüncem bu. Ama rahatsız etti beni. Yani Crespo yerine ben İsmail'i görmek isterdim maç başlamadan önce. Bunu eleştirdim. Samet konusunda ise şunu söyle, yani geçen videoda Beşiktaş maçı öncesi yaptığım videoda anlatmıştım size. Ya stoper mevkisi devşirme oynatmaktan mümkün olduğunca kaçınman gereken bir mevki. Tamam mı? Yani hani kaleciyi bir kenara bırak, saha içerisindeki bütün diğer mevkilere devşirme belirini koyabilirsin daha gönül rahatlığıyla ama stoper mevkisinde hem istikrar önemlidir. İkili olarak istikrar önemlidir. Evet, birlikte oynama alışkanlığı olan adamla oynatmak istersin. Evet. Ama hem de hani orijinal mevkisi, eğitimi falan hep stoperlikten gelen adamı orada oynatmak istersin. İşte az önce İsmail'den bahsettik. Mesela çok bariz örnek olduğunu söylüyorum. Asıl esas mevkisi stoper olmayan bir adam, hani en kötü orijinal stoper en iyi devşirmeden daha iyidir benim gözümde de, pek çok hocanın gözünde de. Kendimi hoca yerine koyuyor falan değilim. Yanlış anlamayın tabii ki de. Hani Devşirme stoperde tercih edilmez. Özellikle de eğer hani demiştim ki defansı biraz geride kuracaksak, hani Samet'in iyi oynuyor gibi gözüktüğü maçları Fenerbahçe'ye gelmeden önce ve Fenerbahçe'deki işte milli takımdaki maç performansı falan övülmüştü ya. Defansı geride kurduğumuz maçlarda. Eğer ki defansı geride kuracaksak Samet tercihi mantıklı. Samet yerine başka hazır stoper olsa Serdar Aziz dahil tercih edersin ama yok. Devşirme Jadon yerine Samet mantıklı. Beni o rahatsız etmedi. Pek çok insanı çok rahatsız etmesine rağmen. Ama İsmail Crespo çok rahatsız etti maç başlamadan önce. Maç başladı. Hani ikisi de derli toplu oynuyor. Fenerbahçe zaten maça çok iyi başlıyor, çok iyi gidiyor. İlk hata, ilk gol. Yapılan hatada Crespo'nun kötü bir pas tercihi var bence. Ardından işte Djiku'nun hatası. Samet hatalı değil penaltıda. Yani daha iyi bir stoper belki oradan çeker alırdı falan. Samet çok iyi bir stoper değil. Belki iyi bir stoper de değil. Ayrı konu. Bunlar tartışılır ama yani Samet'in orada yaptığı o pozisyonda Samet yapılabilecek tek şeyi yaptı. Yani o koşması, yetişmesi, pozisyonu kovalaması, stoper içgüdüsüyle müdahale etmesi. Cenk Tosun'un orada penaltıyı alması. Yani orada da hani numara yaptı demiyorum bak. Penaltıyı almak diye bir şey vardı. Cenk Tosun orada Samet'in gelişini gördü. Ben bu penaltıyı alıyorum abi dedi. Aldı. Bunların hepsi normal. Penaltıyı veren o pozisyon, o hataya sebep olan insanlar Crespo ve Djiku. Şimdi bu. O pozisyonda olunca ben tümden ya dedim niye Crespo yani? Hani İsmail oynasın. Devre arası geldiğinde ya bu maçın şu anda 2-1, 3-0 falan olmaması mucize. Fenerbahçe çok iyi oynuyor. Yapabileceğim tek değişiklik var. Takımda bence aksıyor gibi gözüken tek şey var. Bunun dışında bütün takım şahane oynuyor. Ya Crespo İsmail değişikliği yapalım ikinci devreye başlarken diye tweet attım. İbretlik orada duruyor bak. Sonra ikinci yarıyla beraber bir Crespo seyrettik biz. Aslında şimdi sakin kafa dönüp maçı bir daha seyrettiğimde muhtemelen daha rahat göreceğim bunu ama sakin kafayla oturup düşündüğümde de yani Crespo ilk yarıda da kötü değildi. Ama ikinci yarıyla beraber muhteşem bir performans ve maç genelinde baktığımda maçın adamı Crespo dese birileri itiraz edemem. Maçın en iyi 2-3 adamından bir tanesi Crespo. Şimdi bak çok şükür lan Allah'a şükür. Hani Fenerbahçe'nin başında futbolu benden kat kat daha iyi bilen, senden de kat kat daha iyi bilen bir hoca ve ekibi var. Bizim gibi böyle işte algılarla, takıntılarla, işte Serdar Ali Çelikler falan gibilerin izinden gidip de kurduğumuz işte takıntılarımızla, algılarımızla falan hareket etmiyor. Bize kalmıyor yani bu tip işler. İsmail Hoca doğruyu yaptı. Crespo'yu oyunda tuttu. Crespo çıkana kadar da gittikçe artan bir performansla. Ya istatistikler bak maçta en çok top kapma sayısı Crespo'da. İşte en çok pas arası yapma sayısında Samet ve Crespo tepeyi paylaşıyor. En çok sahipsiz top kazanma sayısı Ferdi'de, ardından Crespo'da. Muazzam rakamlar yakalamış Crespo. Yani hani orta sahayı derlemiş, toparlamış aslında. Çıkana kadar da harika oynadı. Ve hani şunu görüyorsun. Lan bazen çok biliyoruz hakikaten biz taraftar olarak, yorumcu olarak falan. Yani bazı şeylere çok hakim olmadan bol keseden kaynağımızdan sallıyoruz. Aa işte Crespo gözümüze soktu bunu. Şahane bir oyun. Crespo da daha şahane bir oyun. Şimdi Dedim ya iki tane WhatsApp grubundan çıktım diye tweette falan da yazdım bunu. Bugün beni delirten şeyler oldu. Yani bugün bu performansın üstüne rakip kaleye 22 tane şut çekmişsin, 42 defa ceza sahasına girmişsin, 4 gol beklentisi yakalamışsın falan. Bu performansın üstüne ve takım lider bu arada. Yani kötü giden bir sezonda bir tane iyi maç oynadık falan da değil. Yani bu performansın üstüne İsmail Kartal'la dalga geçen işte ya bir WhatsApp grubunda böyle ya tactical genius ya bu dakikaya kadar bekliyor değişiklik için falan yazanlar falan vardı. Hani insanların kalbini kırmamak için WhatsApp gruplarından çıktım. Dellendim mi çünkü bazı şeyleri gözüm görmüyor. İnsanları kırmamak için en azından uzaklaşmayı tercih ediyorum böyle durumlarda. Videolarda size hönkürüyorum ondan sonra gelip de böyle. Maçın 60. dakikası 65. dakikası. Ben de maça baktığımda şunu düşünüyorum mesela. Ya bu maçta mesela Emre Mor sahada olsaydı şu anda iyi bir Emre Mor. Ulan neler yapardı acaba diye. Fantezi bu ya yani. Futbol menajeri oynuyoruz hepimiz. İşte iyi bir King sahada olsaydı. Yani çünkü bu boşluklar var. Acaba Batshuayi iyi durumda mı? Batshuayi atsan şimdi sahaya hani çok güzel koşar at topu önüne yardırsın gitsin falan. Şimdi bunları ben de görüyorum. Tamam mı? Yani oyun koşucu, sprinter adam isteyen veya işte driblingle Beşiktaş bu arada tam tahmin ettiğim gibi yapabileceği başka bir şey olmadığı için orta sahada sertlikle Fenerbahçe'yi sertlikle orta sahayı kilitleyerek falan durdurmaya çalıştı. Hakem buna müsamaha gösterdi. İşte maçı 6 sarı kart 2 kırmızı kartla falan bitirmiş olması gereken bir Necip teröristi var sahada falan. Hani Beşiktaş bunu yapıyor anca. Şimdi hani driblingci bir Emre Mor, işte koşucu bir King falan neler yapabilirdi diye ben de düşünüyorum. Doğal olarak futbolu anlamaya çalışan herkes bunu zaten görüyor, düşünüyor. Ama ardından olan ya 11 kişi olması lazım sahada. Birisini çıkartman lazım. Şimdi kimi çıkar? Ya maçın 65. dakikasına dön canım kardeşim. Benle beraber bir binelim zaman makinesine. 65. dakikadayız. 65. dakikada hemen bak videoyu da böyle ek biç bilmem ne falan yapmak istemiyorum. Şurada önümde açık whoscored.com'da. Dakika 65. Toplu oynama %62. %62.4 Fenerbahçe adına. Başarılı pas yüzdesi Fenerbahçe'nin %82, Beşiktaş'ın %71. Beşiktaş top yapamıyor, topa sahip olamıyor, tuttuğu topta pas yapamıyor. Fenerbahçe'nin 13 şutu var, Beşiktaş'ın 4 şutu var. Bir tanesi kaleyi bulan, o da zaten işte penaltı gol. Tamam mı? Ardından bakıyorum başka ceza sahasına girme sayılarına bakalım mesela. Yani inanılmaz maç genelinde ama dakika 65. Değişik konuşuyoruz ya. Dakika 65'te Fenerbahçe'nin ceza sahasına Beşiktaş Fenerbahçe ceza sahasında 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa girebilmiş sadece. 65. dakikada. Şimdi Beşiktaş'a top oynatmıyorsun. Beşiktaş'ın ceza sahası, Beşiktaş'ın birinci bölgesinde oynanıyor maçın büyük büyük çoğunluğu. Beşiktaş'ın arkasında büyük boşluklar buluyorsun. Orta sahan işliyor, hücumun işliyor. Şimdi 65. dakikada Fenerbahçe'den kimi çıkartacaksın? Crespo diyorduk. Crespo maçın ikinci yarısında 45-65 arası muazzam başlamış, muazzam gidiyor. Yani O anda o kadar iyi oynayan Crespo'yu çıkarmak için yani 45'te çıkartsan anlayacağım. 65. dakikada çıkartmaya kalksan gerizekalılık ki 45'te çıkartmamanın da doğru hareket olduğunu gördük. Samet'i mi çıkartacaksın? Mesela maça Samet'le başlamış olmanı anlarım. Değil mi? Yani bu iki görüştür. Ben işte devşirme oyuncu tercih etmem, sen devşirme oyuncu tercih edersin falan. Eyvallah, bunu tartışırız. Bunun doğrusu yanlışını falan bilebilmek mümkün değil şu anda. Ama 65'te ne yapacaksın? Samet'i mi çıkartacaksın? Yani çok büyük şeyler olmadıktan sonra veya sakatlık olmadıktan sonra stoper ikilisi değişmez zaten bir maçta. Maçın ortasında. Kaleciyi değiştirmeyeceğin gibi. Hani ki maç gayet güzel gidiyor. Şimdi Samet ve Crespo'nun 65'te değiştirilmesinin saçma olduğu konusunda hemfikir olduysak geri kalan oyunculara bak. İrfan Can çok iyi oynuyor. Çok iyi oynuyor. Hat-trick yapabilirdi bugün son vuruşları biraz iyi olsaydı. Dzeko hani yoruluyor, yaşlı bilmem ne falan. 65'te daha yorgun da değil. Üstüne üstlük çok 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 iyi oynuyor. Yani bugün de Dzeko'nun sahada neler yaptığını anlamaktan acizsen futbol seyretme ya da sessizce bir kenarda seyret. Benim basketbol seyrettiğim gibi mesela basketbol yorum yaparken gördünüz mü beni hiç? Anlamıyorum çünkü. Yani Dzeko'yu bugün de anlamadıysan hani hakikaten futbolu hiç bilmiyorsun. Tamam mı? Bana gerizekalı dedirtmez orada. Şimdi Dzeko çok iyi oynuyor. Dakika 65. Çıkmaz. Tadic. Hani Tadic'in önemini bugün de anlamadıysan gene aynı. Hani Dzeko ile alakalı söylediklerimi bugün de al koy. Şahane oynuyorlar. Kimi çıkartacaksın abi? Szymański'yi mi çıkartacaksın mesela? Niye çıkartacaksın Szymański'yi? Sahanın en iyilerinden bir tanesi gene. Şimdi sahadan birini çıkartman lazım sahaya birisini almak için. Ama kafada ezber yerleşmiş ya. Yani lanet olsun işte o bu rating getirdiği için sürekli Fenerbahçe hani bir şeyleri beğenmemek. Bir şeyleri beğenmemek kendini önemli ve zeki hissetmenin en kolay yolu. Mental mastürbasyon deyip duruyorum ya. Hani ona çöp, buna bilmem, bundan bir şey olmaz. Hani herkes iyi derken bir şeye kötü demek, ardından da işte bir gün her şey kötü olacak. Her şeyin sonu var yani. Hani her fani bir gün ölecek. Ölümü tadacak hesabı. Hani ben demiştim diyebilmek adına falan. Yani bunlar hep böyle kendini zeki ve önemli hissetmek için geri zekalıların şeyleri, savunma mekanizmaları, kendini iyi hissetme mekanizmaları. Yani ezberlemişiz bu işte bazı yorumcuların falan peşinde. Hoca geç değişiklik yapıyor. Ya bazen geç değişiklik yaptığını ben de düşünüyorum. Evet. Ama ya bugün özelinde 65. dakikada kimi değişti? Niye değiştireceksin? Takım takır takır oynuyor. Ya makine çalışıyor. Orasını burasını kurcalama arkadaş. 65'te neyi değiştiresin yani? Ama takım ezberlemişiz ya. Hoca bak gene değişti. Hala değiştirmiyor ya. Ya 75 oldu hala. Ulan Beşiktaş'ın affedersiniz çok özür dileyerek söylüyorum. İçinden geçiyoruz. Dakika 75. Şimdi niye oyunu durdurup da takır takır işleyen takımdan birilerini çıkartıp da tempoyu kaybetmeyi niye riske atasın o anda?
Sonra hakikaten takım oyundan düştüğüne kesin kanaat getirildiği anda, bazı oyuncuların oyundan düştüğüne kesin kanaat getirildiği anda da zaten maçın sonuna da 10 dakika ekleneceği, hani tweet de attım. Daha bak 75. dakikasında maçın sonuna 10 dakika ekleneceğini biliyordum ben. Maç oraya doğru gidiyor yani. Hani durmalar, beklemeler, bilmem neler falan bir sürü şey var. Bu maç uzayacak belli. Daha maçın sonunda da 10-11 dakika eklenecek. Çok mu geç değişiklik sizce yani? Takımın düştüğüne kesin kanaat getirildiği anda son 15 dakika 20 dakika oynasın diye böyle atıldı oyuna. Sorun yok bence. Ama takılmışız illa yani takım ne kadar iyi oynarsa oynasın bunu görmeyi bir kenara bırakıp ya hoca geç değişiklik yapıyor. Ya bak bundan normal hareketler değil. Videoya başlarken Rıza Çalımbay'ın röportajından bahsedelim. Mesela Rıza Çalımbay iyi de başlamıştık aslında ama olmadı. Şanssızlık, mansızlık falan filan. Geç geldim ben tabii. Hocası olarak takımın başında değildim falan gibi böyle çok klasik, çok Anadolu Türk hocası vizyonsuzluğu. Genel olarak yani herkes üstüne alınmasın ama yani bu kadar Rıza Çalımbay yani. Hani o demeci verdi. Ardından The Ox çıktı. Oxlade Chamberlain. Maç öncesi demiştim ya size ya, benim yaşımda da Premier Lig meraklısı olan herkesin yüzünde gülümseme olur ya. O The Ox bir zamanlar çok şey ifade ediyor. Çok şey beklenti yaratıyordu falan. Hani abi adam benim en korktuğum şeylerden bir tanesi. Beğendiğin, sevdiğin adamların ardından böyle senin hayal kırıklığına uğratacak bir şeyler demesi, bir şeyler yapması falan insanı böyle çok üzen bir şey. Hayran olduğum kimseyle tanışmamaya çalışırım mesela ben o yüzden. Yani tanışırsın malın teki oldu ortaya çıkar. Aa buymuş dersin hani. Ama bundan çok çekinemiyorum. Şimdi bir sürü oyuncuda da bu hoşumuza geldi. The Ox çıktı ardından dedi ki rakip bizden daha kaliteliydi, daha yetenekliydi, bugün bizden çok daha iyilerdi. Kadroları bizden daha kaliteli, daha iyi oynadılar. Yani yapacak bir şey yok abi, hani adamlar bizden iyi dedi. Bak bu kadar. Hiç işte aa öyle oldu, bilmem ne oldu, yan yattı, battı falan filan demeden ha dedim işte bak hani oyunu bilen adam, nereden geldiği belli. Kimseye hamaset yapıp yaranmaya falan da çalışmıyor. Düzgün karakter. Öte yandan mesela bugün beni demin örneğini verdiğim gibi bir hayal kırıklığına uğratan insan Cenk Tosun. Ulan maç öncesi videosuna dedim ki hani ya Fenerbahçe'de oynasın istemem şu haliyle artık yaş maş bilmem ne falan da var eyvallah. Ama hani hem çalışkanlığıyla hem profesyonel hem de işte ahlaklı iyi bilmem ne falan. Ya bugün maçta Cenk Tosun hani bir yani onun da içine ufaktan bir böyle işte şey Necip Uysal kaçmış hallerde hareketler. Mesela beni ciddi hayal kırıklığına uğrattı Cenk Tosun'un halleri. Eksikliğini çok aradığımız Fred'le Djiku. Mesela Djiku'nun golden hemen önce ah dedim işte bak Djiku'nun eksikliğini neden biz bu kadar çok aradık? Bu yüzden. Ya aldığı bir topla tık diye daha hani nereden gördün ne zaman karar verdin bilmiyorum. Tık diye tek topla Dzeko'yu orta sahada buluşturdu. Orta sahadan Dzeko ile kontra atağa çıkıyoruz. Bomboştu Beşiktaş'ın defansı. Dzeko'yu yaka paça indirdiler. Kartlık faul, kart vermedi hakem. Ama ha dedim işte bak bu biz haftalarca hem Dzeko hem Fred yokken böyle hızlı çıkamadığımız için atağımız hücumumuz da etkilenmişti. Ben bunu düşünürken ardından zaten gol attık.
Dzeko golden önce işte o kafayı vurdu Beşiktaş defansının üzerinden çok rahat bir şekilde, sanki önünde sağında solunda oyuncu yokmuş gibi ya da çocukla oynuyormuş gibi hiç kendini kasmadan çıktı, vurdu kafayı, direğin dibinden dışarı çıktı. İlk şutumuz. O pozisyonu, hani o pozisyonu dedim ki ya Dzeko çok güzel bak bu Beşiktaş defansını, bu eksikler, hani şu mevcut Beşiktaş defansını cebine koyacak galiba bu maçta. Dedim, daha bunu düşünürken ardından golü attı. Hakemden herhalde konuşarak bitirmek lazım. Yani skorer olmayan Szymański'nin oyunu ve Serdar Ali Çelikler falan mevzularına bir daha bir daha girmek istemem ama çok keyifliydi. Yani Szymański'nin attığı gol inanılmaz hakikaten. Onun dışında da oyunu muazzamdı Szymański'nin. Hakemden konuşmak lazım. Bak tek şunu söylemek lazım esasında. Penaltı için VAR'a gitti ya. Yani o pozisyonu açın seyredin arkadaş. Bak o pozisyon ibret alem. Yani bütün, bütün herkese ibret olması gereken pozisyon. Gözünün önünde, uzakta değil, arada başka oyuncu yok. Yani 3 metre falan mesafeden böyle bakıyor. Böyle baktığı pozisyonda hani daha ne olabilir lan penaltı için? Vermiyor penaltıyı. Bak, ya orada Dzeko'nun hakemin önüne böyle dizlerinin üstüne çöküp de böyle şey neydi o bir film vardı Vietnam'da geçen. Onun meşhur böyle isyan şeyi vardı o posteri. Yani Dzeko'nun kalkıp poster olacak bir pozdu o. Dönüp hakeme ne yapıyorsun sen demesi. Şimdi ne yapıyorsun sen dedirtmesi, biliyor penaltı olduğunu. Ben penaltı için Fenerbahçe lehine penaltıyı çalmayayım da VAR beni uyarsın. Şimdi Fenerbahçe lehine karar verirken elleri titriyor. Mehmet Büyükekşi'nin bir hafta içerisinde iki defa Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la birebir görüşüp de görevinde başarılar diliyorum diye tebrik alan ve arkandayım koçum desteği alan Mehmet Büyükekşi'nin, bakın arkamda kim var diye bizi gözümüze sokan Mehmet Büyükekşi'nin İbanoğlu'sunun hakemleri Fenerbahçe lehine düdük çalarken elleri titriyor arkadaş. Ya o pozisyonda VAR'a gitme ihtiyacı duyan hakemin lisansını o gece yırtarım ben. Sen hakem makem değilsin, sen mal değneğisin. Senin sahada bir işlevin yok. Senin gözün, beynin falan çalışmıyor. Ya da karaktersizsin sen. Senin omurgan yumuşamış, gevşemiş, her yöne eğilip bükülüyor omurgan. Sen düdüğü çalmadan önce kafanda 1500 tane tilki dönüyor senin. Senden hakem makem olmaz, senden hiçbir şey olmaz der. O gece lisansını yırtar atarım. Ama işte bak bu adamları bu hale sokan, işte o görevinde başarılar dilerim Mehmet, onun kuklası İbanoğlu. Fenerbahçe lehine karar veren hakemlerin cezalandırıldığı, Fenerbahçe aleyhine hata yapan, bariz hatalar yapan hakemlerin ödüllendirilip hemen ertesi gün işte oraya buraya VAR hakem falan olarak atandığı ortamda işte bu omurgası gevşek pembe gömlekli hakemler de işte abi bizim ne yapalım ekmek paramız diye bu yavşaklıkları yapıyorlar.
O pozisyonda VAR'a gitti. Böyle izledi dakikalarca. Ardından çaldı penaltıyı. Mecbur çünkü çalmaya. Yani ikinci penaltıda ulan yani görmemiş olabilirsin. VAR çaldı. VAR'a gittin. Bakıyor. Ya biliyor ki ulan ben Fenerbahçe'ye penaltıyı çalarsam hani benim başım belaya girebilir. En azından rolümü yapayım yani çok uğraştım çalmak için diye. İşte Mehmet Büyükekşi'sine, İbanoğlu'suna falan ve onların iplerini elinde tutan onların ağabeylerine, arkalarını yasladığı isimlere mesaj veriyor. Bakın Fenerbahçe'ye penaltı çalmak için çok uğraştım mesajı veriyor herhalde. Çünkü ya seyredecek bir şey yok. Çok bariz yani herif voleybolcu gibi eller burada. Ya bunun nesine bakıyorsun o kadar uzun uzun? Yani bu 3 saniye bakıp vereceğim penaltı. Ama diyorum ya Fenerbahçe lehine düdük çalarken 50 defa düşünüyorlar. Hani şu hissi uyandırıyor. Ya bir bahane bulup da o penaltıyı çalmayabilir miyim acaba? Öncesinde bir şeyler bulabilir miyiz diye bakıyorlar herhalde dakikalarca. Çaldı mecbur. Fenerbahçe lehine hata yapıyordu. Onu da muhtemelen bak çok insanın aklına artık bunu yani bu kadar yavşakça performanslardan sonra insanın aklına şu geliyor. Onu da bilerek yaptı herhalde. Ya kırmızı kart olmadığı çok bariz belli olan pozisyonda kırmızı kart çıkarttı. Hani biliyor ki dönecek nasıl olsa. Bak Fenerbahçe lehine de hata yaptı densin. Bak Fenerbahçe'nin tarihin en dominant derbi performansını sergilediği bir maçtan sonra dahi hani Fenerbahçe 4 tane sarı kart çıkarken Necip'e sarı kart çıkması, maçın ilk sarı kartının Fenerbahçe'ye çıkması, ya İsmail Kartal'ın bile sarı kart görmesi ama Necip'in sarı kart görmemesi. Çünkü bunlar normal işler değil. Bu performansta dahi biz Fenerbahçe aleyhine bile isteye aksiyon alan bir hakemden bahsediyoruz. Fenerbahçe lehine düdük çalmaktan elinden geldiğince çekinen bir hakem seyrediyoruz. Büyük rezillik. Neyse. Çok keyifli. Umarım maç sonrası soyunma odasındaki videoları falan seyredin. Takım olarak psikolojisine çok faydası olacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin bu performansın ve galibiyetin. Buradan sonra da bir seri yakalayalım. Galatasaray derbisi İsmail Kartal'la alakalı olarak söylediğim şey çok iyi gidiyor ama bir kısım taraftara kendini kabul ettirebilmesi için, medyadaki yavşakları susturabilmesi için arka arkaya çok iyi derbi performansları almamız lazım. Camianın buna ihtiyacı var diyordum. Bir, başladık. Şimdi bunu da küçümseyen ne olacak? Ya bu Beşiktaş herkes yener diye. Bu Beşiktaş'ı herkes yener diye küçümseyen bir rakip taraftar görürseniz çok canı gönülden böyle bir derin nefes alıp ha s**tir diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Çünkü hani bu Beşiktaş'ı herkes yener ama sen oynadığında Beşiktaş'ın başkanı Ahmet Nur Çebi, hocası Burak Yılmazken kimse bunu söylememişti sana. Beşiktaş herkes yener falan diye. Büyük maçlarda görelim Fenerbahçe'yi diyorlardı. Bak derbi, derbi deplasmanı ne olursa olsun. Hani yenmedik sadece. 42 defa rakip ceza sahasına girdik. 22 tane şut çektik. Rakibin kaleyi bulan tek şutu var. 7-8 tane atabileceğiniz maç oynadık. Bu bir mesaj vermektir. Buradan umuyorum bozulmadan, bir daha bir sakatlıkla bilmem neyle falan uğraşmadan bir seri yakalar devam ederiz. Bir sonraki hedef tabii ki Galatasaray maçları olacak. Oradan da sağlam çıkan Fenerbahçe artık herhalde bu ne içeriden ne dışarıdan saçma sapan eleştirilerle falan da muhatap olmadan sezona rahat bir şekilde devam ederiz.
Çok uzadı. Sürçülisan ettiysem affola. Seviyorum sizleri. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz şu like butonuna falan tıklayın lütfen. Kızıyorlar söylemiyorum diye. Abone olun. Katıl butonu aktif artık. Destek olmak isteyen, daha çok video yap Barış diyenleriniz falan varsa eğer, motive edelim şu herifi de. Böyle abuk subuk işlerle uğraşmasın. Otur FIFA oynayacağına video çeksin bize. Daha sık videolarını görelim diyorsanız hani desteğinizi gösterin efendim. Hepsinin çok değeri var benim için.